Genel Başkanı Sayın Mehmet Bülent Deniz. Sayın Mehmet Bülent Deniz, Türkiye Tüketici Hareketi'nin ilk girişiminden itibaren Türkiye'de tüketici örgütlerinin bir araya gelmesi, birlikte mücadele vermesi konusunda en aktif, en yapıcı ve birçok önerisiyle birlikte en örgütleyici olan arkadaşlarımızın başında gelmektedir. Ben Sayın Mehmet Bülent Deniz'in yıllardan beri devam eden mücadelesini özellikle Türkiye Tüketici Hareketi'nin bir üst seviyeye sıçraması bakımından, konfederasyon aşamasına gelmesi bakımından e, yapmış olduğu katkılardan dolayı kendisine teşekkür etmeyi bir görev biliyorum ve kendisine teşekkürlerimi huzurlarınızda yapmak.
Bugünün işaret fişeğini yakan Haşmet Atahan'a selam olsun. Her pazartesi sabah telefonla beni arayıp ya Bülent'im bu hafta ne yapıyorsunuz diye soran rahmetli Sinan Vargı'ya selam olsun. iki bin on beşte fırlatılan işaret fişeği öncesinde çok sıcak bir yaz günü Haşmet Atahan beni aradı. Bir görüşebilir miyiz dedi. Çok sıcak bir gündü, hiç unutmuyorum. Bir kafede o sıcağın altında kendisiyle görüşmüş. Ya ne yapıyoruz biz? Niye bir araya gelemiyoruz sorusunu karşılıklı konuşmuştuk. Sayın Başkan o zamandan sonra Aziz Koçal'ın ifade ettiği gibi Türkiye Tüketici Hareketi'nin ateşini yaktı. Ve bu tarihi günde bugün buraya sizin gibi bu ülkenin delilerinin bir araya gelmesine yol açan organizasyon gelişti. Hoş geldiniz bu ülkenin delileri, hoş geldiniz Don Kişotlar. Tüketiciler Konfederasyonu'nun birinci Olağan Genel Kurul toplantısı ülke için çok önemli sorumlulukların yerine getirilmesinde başat aktör olacaktır. Buna eminim. iki bin on beşte fırlatılan işaret fişeğini iki bin yirmide her üye eşit paydaştır ilkesinin yazılı olduğu bir metinle taçlandırdık. Daha sonrasında bütün toplantılarda, bütün çalışmalarda eşit paydaş ilkesiyle hareket ettik.
Ve birlikteliğimizin sonucunu özellikle tüketici işinin kamu otoritesi olan bakanlık indindeki itibarını defaatle test ettik. Bugün Türkiye'de tüketici hareketi dendiği zaman başkaları değil, sizin gibi deli insanlar akla geliyor. Vallahi delisiniz, billahi delisiniz, ben de deliyim. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Teşekkür ediyorum.